TÜRKİYE Sağlık İşçileri Sendikası Elazığ Şube Başkanı Fırat Kaya, Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde sürekli işçi kadrosunda çalışan 750 personelin deprem tazminatı alamadığını söyledi. 6 Şubat'ta yaşanan depremden etkilenen yerlerde kamu personeline tazminat ve fazla çalışma ücreti ödenmesine ilişkin Cumhurbaşkanı kararı 12 Mayıs'ta resmi gazetede yayımlandı. TÜRKİYE Sağlık İşçileri Sendikası Elazığ Şube Başkanı Fırat Kaya, Elazığ Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde sürekli işçi kadrosunda çalışan yaklaşık 750 personelin ücretini alamadığını söyledi.
06.02.2023 günü yaşanan depremden etkilenen yerlerde kamu personeline tazminat ve fazla çalışma ücreti ödenmesine ilişkin 7267 sayılı Cumhurbaşkanı kararının eki karar 12.05.2023 tarih ve 32.188 sayılı resmi gazetede yayınlanmıştır. Ancak Elazığ Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde 696 KHK kararı ile kadroya geçen sürekli işçi kadrosunda çalışan yaklaşık 750 personelimiz bu ücreti henüz alamamaktadır.
Fırat Kaya, deprem tazminatlarının bir an önce personele ödenmesini talep ederek yetkililere seslendi.
Fırat Üniversitesi'nde yaklaşık 5500 personel görev yapmaktadır. Yaklaşık 4750 kişi bu ücreti almış olmasına rağmen burada çalışan 750 personelimiz halen bu ücreti alamamaktadır. Konunun bir an önce çözülmesini Fırat Üniversitesi Rektörlüğü'nün hastanemizde çalışan personelin iş barışı açısından deprem tazminatlarını ivedi bir şekilde ödemesi gerekmektedir.